Herkese merhabalar. Bugünkü video konumuz ise evde yapılabilecek pratik bir dudak peelingi. Özellikle kış aylarında dudaklarımız fazlasıyla çatlıyor. Mutlaka nemlendirici sürüyoruz, dudak balmı sürüyoruz ama eğer ki fazla kuruluk varsa o çatlak görüntü maalesef ki bizi rahatsız edebiliyor, göz yorabiliyor. Onunla ilgili çok pratik bir peeling yapacağız şimdi sizlerle. Gerekli malzemelerimiz ise bir tane böyle bir boş peelingi hazırlayabileceğimiz bir kap. Ben bunu Gratis'ten ya da Rossmann'dan almıştım. Biraz zeytinyağı, böyle bir tatlı kaşığı kadar diyelim. Biraz toz şeker. Uygun peeling yaptıktan sonra da dudağımıza sürebileceğimiz nemlendiricilerimiz. Bende bir tane Medik8'in Mutinisi vardı. Bir de şu şekilde Vaselin'in bir dudak balmı var. Bunu da çok çok beğeniyorum. Yine aynı şekilde Rossmann ya da Gratis'ten almıştım. Şimdi ise peelingi hazırlama aşamasındayız. Şöyle ben göz kararı koyacağım. Kabımızın içerisine biraz zeytinyağını alıyoruz. Bu arada bunun püf noktası şekerin yağ içerisinde çok erimeden hemen dudaklarınızda işlem yapması diyeyim. Şöyle. Yani şeker çok erimeden kullanmalısınız. Biraz da şekeri ilave ettim. Şu şekilde bir spatula yardımıyla karıştırıyorum. Fakat belirttiğim gibi erimeden erimemiş olacak ki şekerin o pütürlü dokusuyla peelingi yapabilelim. Şu gördüğünüz gibi saniyelik bir karıştırıyorum. Spatula yardımıyla şu şekilde aldım. Elinizde şimdi bir peçete yardımıyla temizliyorum. Evdeyseniz dudağınızı durulayabilirsiniz tabii. Evet. Zaten anında o kuruluğun gittiğini hissedeceksiniz. Sonrasında ise evinizde belirttiğim gibi hangi dudak balmınız varsa ben Medik8'in Mutinis'ini kullanacağım şimdi. Üzerine de mutlaka bir nemlendirici uygulayın yani. Bilmiyorum ekrandan yansıyor mu ama şu anda baya baya nemlendi. Hatta peeling etkisiyle böyle tatlı bir ödem de oluşuyor. Daha dolgun da görünüyor dudaklar. Haftada birkaç kez yapabilirsiniz. Bu tamamıyla hani dudağınızın ihtiyacına bağlı. O yüzden dilediğiniz kadar yapmanızda bir sakınca olmayan pratik bir peeling. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.